Arkadaşlar, Oğuzhan'la Minecraft'ın sezon 2'nin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm neler yapacağız? İlk önce evimize bir portal açacağız. Sonra hatırlarsanız bayağı bir maden yapacağım demiştim. Bayağı sağlam bir maden yaptım. Böyle torçlandıralım. Ve bu sağlam maden neticesinde bayağı bir şey topladım. Hatta evimizin altında, tam evimizin altına denk geliyormuş. Bir stronghold bile bulmuştuk. Şunları bir harvest edelim. Ve hemen ganimetlerimize geçeceğiz. İlk önce bu bölüm neler yapmayı planladığımı bir konuşalım. Neyse, ya da tarlayı bölüm arası ayarlarım. Zaten biliyorsunuz mantığı. Evet. Şunları at, at, at. Şimdi maden chest'ini aç. Cidden çok fazla orberimiz oldu. Orberlerini bir ayarlarız. Ve ganimetlere geçelim. Güzel ganimetler. Yes. Come on. 5 diamond. Evet. 5 diamond iyi bir rakam. Ve bu alet de çok güzel çalışıyor. Şimdi bir düşüneyim. Neler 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 yapsak. Çinlerimiz pişmiş. Şunları bir güzel ışıklandırmak lazım. Rabba, ne yapacaktık ya, benim beynim bir durdu bir an ama. Lütfen yağmur yağıyor olmasın. Yağmıyormuş, tamam. En son burada ölmüş. Şimdi ganimetlere bir göz atalım. Bayağı sağlam. Fazla fazla bir rayımız var. Şu çekişleri atalım. Kapı bu işte budur, budur falandır filandır. Teknik olayları. Artık blokları. Heh, bu rayım. Bu blok değil.
Bitkisel ürünleri. Biraz nam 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 yapalım. Yapmıyoruz. Oo, hiç aç değiliz. Çünkü peaceful'dayız. Ben şunu normal alalım. Ganimetlere devam edelim. Bayağı bir moss stone'umuz oldu. Spawnerlar. Gene madenler. Gördüğünüz gibi bayağı maden. Ve yanlış yere koydum. Şimdi sizinle bir şey craft edeceğim. Ve bu stringleri onun için toplamıştım. Birçoğunuz anlamıştır büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi maden chest'imiz taşacak. Ve şunu da koyalım. Bu bize XP verir. Beleş XP. Bunları bir yere dikeriz. Alüminyum. Falanlar filanlar. Tear ve iridium. Period, Quartz. Quartz durumumuza göre Applied Energistics'e bile girebiliriz. 30 tane quartz pek işimizi görmez. Chest, wrench. Şunlar alet ve craftable sınıfında saydığım için tabii ki aynı zamanda da bu. Bunlar şu chest'imize gidecek. Tamamdır. Ne güzel güzel biraz daha maden. Ve zenginlikten madenler yer kalmadı. Yeterli stringimiz varmış. Bunlar böyle değil. Buradan ne çıkartabiliriz? Pulverized iron çıkar gitsin. Ve ne çıkaralım başka? Iron plate. Sonuçta craft edilmiş bir şey. Bu arkadaş bitti. Şimdi ona geçelim. Cobblestone, dirt, gravel ve bol bol stone brick. Stone bricklerle bir yer inşa ederiz falan filan. Öyle güzel olaylar olur. Cobblestone'lar da bas gitsin. Güzel.
Fena bir maden olmamış. Şu iron'a yazık olduğu için bunu üstüme takmayacağım. Sadece buraya atacağım, gidecek. Ve şu güzel madenleri bir koyalım. Redstone yer kalmadı. O zaman şu goldları işleyelim. İşleyelim bakalım. Redstone, lapis yer kalmadı. Uranyum, force ve bu kapı. Kapının bir maden olduğunu sanmıyorum. Evet, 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 evet. Evet, torch da gel. Bir tanecik torch. Bir tanecik torch'u da şöyle koy gitsin. Yaratıklar. Siz şuraya ya da gelmek istemiyor musunuz? O zaman şunu pişirmek üzere alalım. Bu neymiş? O zaman hemen şu craft edeceğimiz şeyi yapmaya geçelim. Ki biraz yer açılsın sandıklarda. 2 stack stick'imiz var. Bir tanesi de bir şey craft edeceğiz. Siz şimdilik bir gelin bakalım. Size bolca odun lazım. Hatta bir 16'lık yeter. Şimdi bize 8 tane çubuk lazım. Ha, pardon, böyle değil. 8 tane çubuğun etrafında bunlar. Nasıl? Nasıl yani? Canvas bag böyle yapılmıyor mu? Ya da pardon, backpack. Yeni adıyla. Evet. Bakalım. Ah, normal stick istiyor. Ya niye böyle yapıyorsun ama ya? Hep böyle yapıyorsun. İlla bana uğraşma vereceksin. Bir uğraşı. Tamamdır. 8 tane. Şimdi ise bunların ortasına biraz boya. Ve ben turuncu istiyorum. Ve bag'imiz hazır. Bu bizim alet çantamız olacak. Olayı içine açtığınızda güzel bir alan. Bunun içine ben aletlerimi koyacağım. Hemen şuradan bir aletlerimi alalım. Şu, şu, şu olsun. Biraz torch fena olmaz. Bir tane bundan. Ve şu, şu. Force wrench tabii ki.
Ve de bir tane kova. Hemen yerleştirelim. Safarnet de alayım. Güzel bir hayvan bulursak direkt yakalarız. Gördüğünüz gibi elimde taşıyabildiğim bir çanta. Stop bu. İyi. Sen stop yap. Şunları da yerleştirelim. Zombi pigman sesi mi duyuyorum? Bir yatalım. Ah. Yatamıyoruz. Ah, kapıyı kapattım. Hemen tahtalarımızı atalım. Ve bize lazım olan bir şey var. Biraz upgrade. Peki ne upgrade'i? Gold upgrade'i. Iron to gold chest upgrade. Yani bundan. Demirimiz var mı? Var mı? Demirimiz yok mu? Yok artık. Kıytırık bir demirimiz yok mu? Hakikaten pes. 6. Sen hazırsın. Şu bitsin. Gel bakalım. Hemen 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 hemen. Hop fake yaptım. Tamamdır. Ah, bir tane daha altın yok mu? Şimdilik sen gel, sen git. Hemen bir altın. Hemen. Sanırım şuradaki sülfürmüş, onu gold dust sandım. Bir altın ve tamam. Şimdi hemen yapalım. Ve chest upgrade'leri ne işe yarar? Chest'iniz buradayken sağ tıklayarak artık bu bir gold chest. Ve alanı bu kadar büyüdü. Güzel. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şu aptal şeyi bir silelim. Last dead. Delete. Yes. Tamam. Bu aptal waypoint'ten de kurtulduğumuza göre. Siz de gelin. Şimdi bir adet redstone Redstone furnace. Copper. Redstone reception coil. Sen gel. İki tane brick tamamdır. Ve redstone tamam. Sadece şu. 4 iron, bir gold. Camımız vardı galiba. Olmadı. Sevgili tedarikçimize gideriz. Hemen tedarikçimize bir gidelim. Kendilerinde ısıtılmış cam var mı? Ne arasın? Elimde sand var. Hemen bir 8 tanesine ısıtalım. Isınır mısınız? Teşekkürler. Ve lanet demirler yok. Demir tozu. Demir tozu. Ama demir tozumuz var. 4, 3 tane şey. Iron'ı bir fırına atalım. Teşekkürler. Daha hızlı bir fırına ihtiyacım olduğu için hemen bir redstone furnace yapacağım. Evet, biraz coal. Teşekkürler. Bana bir gold. Bir de oradan iron at. Onun arasına koysun. Teşekkürler. Ve biraz yemek yiyelim. Tamamdır. Ve bir tane daha yaparsak teşekkürler. Tamam. Şimdi hemen bir machine frame ve şuradan bir tane redstone aldıktan sonra direkt çakabiliriz. Tabii copper alalım bir de. 1, 2, tamamdır.
Ve hazır. Tabii şu an kablo yapmakla uğraşamayacağım için şöyle koydum gitti. Artık size ihtiyacım yok. Aptal fırınlar. Yavaş fırınlar. Ama siz gene de şurada durabilirsiniz. İzin veriyorum. Şuna biraz yakacak atalım. Ya da en iyisi yakacak alarak kömür kullanmayalım. Nasılsa odunumuz var. Tabii bulursam. Heh, buldum. Biraz bark. Yanın bakalım. Gayet doluyor. Ve yapmamız gereken şeyi unutmayalım hemen. Bize biraz tin. 2 tane çekicimiz. Ve de redstone. 6 tane. Hemen hatırlayalım. Şunları şöyle dövecektik. Sonra şöyle. Aynen bu şekilde. Ve bataryalarımız hazır. Ama bize biraz daha tin cable gerekiyor. Tin cable için tin gerekiyor. Bir de kerpeten. Evet. Hemen kerpetenle şunu bir ezelim. Kerpeten demişim. Hammer'la bir de rubber. Ama rubber'lar nerede? Evet. Bu mantıklı bir soru. Benim rubber'larım nerede? Benim lanet rubber'larım nerede? Sadece her şey için sadece bir tane rubber'a daha ihtiyacım var. Şimdi yapılır mı bu? İlla bana kılıçla bunu kırdıracaksın. En iyisi hemen önüne biraz rubber ağacı dikeyim. Tabii ki bunları almadan olmaz. Hemen gidelim. Sizin kerpetenle keserim sizi. Bu da nedir? Ha, banyo.
Tamam, rubber'ımız hazır. Hemen bir furnace'ımızı deneyelim. Bunlardan gayet hızlı. Tamam, bir tanesi işimizi görecek. Teşekkürler. A ve şöyle değil tabii ki. Şöyle ve böyle. Tamamdır. Batbox'ımız hazır. Hemen bunu Industrial Craft alanımıza bir getirelim. Hiç uğraşamam. Senin önün ne taraf oldu? Sayın Wrench. Ah, gitti. Tamam. Gayet güzel çalışıyor. Solar panelimize aldığımız enerjiyi bir kısmını burada biriktiriyoruz. Oradan furnace'ımıza. Tabii ki bu solar panel bize kesinlikle yetmez. Isınmış bile. Evet. Pulverized coal. Şimdi otomatik maden işleme sistemimize hemen bir yapalım. Çok basit olacak zaten. Şimdi ilk önce bize bayağı bir demir lazım. Onun için şuradan hemen bir thermal expansion yazarsak. Tamam. Bize enerjiyi aktaracak bir şey lazım. Bu en kalitelisi. Bu bir önceki Hardened. Çok pahalı değil ama ucuz da değil. Zaten Leadstone'dan dönüştürebiliyorsunuz. Yani şu anlık Leadstone bizim için gayet iyi. Zaten tam da iki tane lead'imiz varmış. Leadstone için glass, redstone. Elimizde glass var. Evet. Hemen biraz redstone alalım. Ve hemen craft edelim. Tamamdır. Hemen kendilerine. Oo, bunları taşı. Aa, bozdum. Neyse, önemli değil.
Hemen bir wrench alalım. Gayet çalışıyor. Seni bir kırabilir miyim? Teşekkürler. Şu duvara yapalım. Maden işleme sistemimizi. Şunun arkası dolu mu? Boş mu? Boş. Tamam, bir blok öne olacak. Çünkü bu ağacı mahvetmek istemiyorum. Gerçi sonsuza kadar bu ağaçta da yaşamak istemiyorum. Ve bunu şuraya koysak daha mantıklı olur. Çünkü buraya chest koyacağız. Şimdi sen soldan al, sağa ver. Redstone'dan etkilenme. Sen üstten al ve her ikisini de sağa ver. Sen de redstone'dan etkilenme. Şimdi sen üstten alıyorsan peki hemen senin vereceğin bir sandık. Lütfen içinize enerji dolabilir mi? Neden bu kadar yavaş doluyor? Çünkü enerji yok, gidecek. Tamamdır. Ha, portal açık değilmiş. Hemen uyuyalım. Ve de çok yavaş. Cidden çok yavaş. Bu jeneratörden bir an önce kurtulmamız lazım. Bize güzel bir enerji kaynağı lazım. Lavla çalışan bir jeneratör var. Aslında onu kurmayı düşünüyorum ama yeterince fazla lav üretemiyoruz daha. Şuraya bir iron'larımızı atalım da sistemi de görmüş olun. Mantık bu şekilde. Şimdi bir iron daha gelirse, ki bunun çalışması için biraz dolması lazım. Hadi ama çok nazlandın. 31 stack kuartsımız olduğu gibi ben biraz maden yaparım. Bir stack kuartsımız olduğu gibi direkt ME sistemini kuruyoruz. Tamamdır. Hadi hemen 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 hemen. Bir adet hopper koyacağız. Hopper için bize bir chest lazım. En önemlisi de Hadi kırıl. Tamamdır. Crafting table. Hopper'ı da zaten bilmeyen yoktur. Bu şekilde yapılır. Şöyle konur. İçine de madenlerinizi atarsınız. Evet, bu şekilde. O zaman ne yapalım? Bölüm bitirelim. Bu bölümde diğer bölüm arasında yapacağım şeyleri anlatayım. Bölüm arasında şu tarlayı büyütürüm biraz. Şuraya da bir tarla yaparım aynısından. Farklı çeşit olur. Ya da bilmiyorum, belki hiç yapmam. Farklı bir yöntemle tarla yapabiliriz. Buyurun canım. Ne istemiştiniz? Adam olacaksın. Farklı bir yöntemle tarla yapabiliriz. Hatta onun için bir bina yapabiliriz ama şu an daha yeni bir age'e taşımak istediğim için, yani yeni bir age dediğim Mystcraft'la güzel bir dünya yaratıp oraya taşımak istediğim için şu anda burada çok güzel binalar yapmak istemiyorum. Yani yaparım da buraya da yaparım, oraya da yaparım da boşuna uğraşmaya gerek yok. Aslında burada yaptığım binayı Buildcraft'la yeni bir age'e kopyalayabilirim ama niye öyle bir şeye gerek duyayım ki? Ne gerek var yani? Sürekli gündüz olan, hiç yağmur yağmayan, yerdeki çimlerin rengi hoş olan, yani güzel bir age yaratabilirim. Veya etrafta hiçbir şey olmayan, sürekli gündüz olan, hiçbir zaman kendi kendine spawner hariç kendi kendine yaratıklarının spawn olmadığı mesela bir yer yapabilirken böyle bir ağacın içinde yaşamayı pek hoşuma gitmez. O zaman ne diyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.